Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, yüz saat e, Terraria serimize hoş geldiniz. Ee, ben küçük önceden başlamıştım. Ye- e, kaydı açmayı unutmuşum. Küçük bir başlangıç yaptım. <laughs> Böyle bir madene falan gittim. Oraları gösteremedim maalesef ama şimdi başladık abi. Şimdi ne yapıyoruz? Güzel bir yer yapacaktık ilk önce. Şuraya bir çıkalım. Buraya bir ikinci kat çekelim. Hem moblar gelir. Böyle yükseklik yeter gibi. Çekiç var mıydı? Ha, dur staff'ımızı çağıralım. Çekiç vardı sanırım ya. Dur bir bakalım. Yok, çekici atmışız. Bir tık büyük oldu gibi <laughs> ya. Her neyse ben onu sonra video dışı e, hallederim. Buraları şöyle yapsak mı diye düşünüyorum. Zaten ben buraları büyük ihtimalle hızlandırırım. Siz hızlı hızlı izlersiniz. Şöyle bir büyütelim yanlara doğru. Ö- Öbürkü taraflardan da açarız. Şu sağda güzel bir yer buldum. Burası geçici olsun zaten. Makara sağ tarafta çok fena bir yer var. Buraya kurulmayı düşünüyorum. Şöyle yapalım hızlı hızlı. Şuraya sandıkları atalım. Şöyle. Ya da şöyle değil de burayı hızlandırırım ben sizler için. Şöyle yapalım. Bir iki chest şimdilik kalsın burada. Bunu böyle boş şeylere atalım bunları. Neyi atabiliriz? İksirler atabiliriz, iksirleri kalsın. Bunu direkt çöpe at. Hmm, Bunu da at, artık kullanmayız. Evet. Neyi atarız? Bunu atarız. Bunu atarız. Lensleri atarız. Rope'u atarız. Maden chest'ine gelelim. Tık tık tak tok tik. Bunlar kalsın. Ha, hook da yaptım. Size söylemeyi unuttum. Hook'u da aşağıdan bulmuştum. Bakalım. Buna da iksirleri koyarız ya. İksirleri alalım buradan. Düzenimi yaptım evet arkadaşlar. Burası boş muhabbet yeri oldu. Boşları buraya attık. Hatta bunu da atalım. Boşlar burada. Ee, maden chest'imiz. Bu da iksir chest'imiz olacak. Şimdi ben biraz odun kırayım. O sıra burayı hızlandırırım büyük ihtimalle. Hızlandırmadıysam da birlikte kırarız sohbet ede de.
Şöyle yapalım. Bayağıdır oynamıyorum. Yüz gün bakalım nasıl geçecek. İki gün geçti, kayıt almayı unutmuşum. Oraları atlarız zaten. Ben size başlangıçta söylerim. Bir tane şuraya atalım. Bir tık atalım ya. Kötü durur. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Tamam. Maden chest'ine atmamışım bunu. Bir tane de chest'imiz var. Bir şurada. Bu neydi? Bir bakalım. Tamam. Ben bir şeyler yaptım ama ben de. Tamam, ne yapıyoruz? Maden iniyoruz. Koltuğumuzu alalım, bunu koyalım. Bunu şuraya tıkladım. Bir yorumumuz var. Zaten buraları hızlandırırım sizlere ben. Büyük ihtimalle bir saatlik şey sürer. Oynanış sürer. Ben o Maden. Bir tane daha maden. Dırırın dırırın. İn aşağı. Burada bir yol daha var. Oo. Maden. O madeni gördüm ama almayacağım. İhanet ettim. Solda da var. Almayacağım. Oo. Bunu nasıl görmedim? Ve biraz daha maden. Slime git. Amatist de bulduk. O yukarıda maden var. Hukumuz var. Tamam. Ve biraz daha maden. Oh shit. Hain pusu yedik.
Evet. Sağa hiç gitmemişiz. Sağa gidelim. Oh my god. Oh! <laughs> Ya yapacağım işi ya. Abi. Evet, biraz daha hızlandıracağım arkadaşlar. Yaptığım şeye bakın ya. Hızlandırıyorum. Evet, geri geldim ve biraz daha maden. İşte bu adamın maden. Maden. Biraz daha maden. Daha çok. O altında tombstone da var. Yani o gelen kim? Misafiri kovduğumuza göre devam edebiliriz. Ya gelme, usul usul kırıyorum burada işte. Yine spamlandım. Yeter. Gelme artık. Yalnız maden de çok çok fenaymış ya. Abi şuraya bakar mısın ya? Öleceğim. Aa! Ah! Vuramıyorum. Dondurdu. Nefes al. Devam. Burası da mı su? Yok ya.
Aa, şu koyunu kessek aslında boss yapabiliriz. Ama kesemeyiz büyük ihtimalle boss'u. Don't Starve'ın tek gözlü boss'u var. Adını unuttum işte. Büyük ihtimalle koyarım buraya. Bunu bir keselim. Reis merhaba. Şaka yaptım. Gelme. Tamam ver. Oo, altı tane de mi yapabiliyorduk? üç tane miydi? Hatırlamıyorum ama. Her neyse biz sağa gitmemiştik. Sağa doğru gidelim. Oo, amatist. Abi ne kadar çok maden var. Ve biraz daha maden. Adam bize doğru yok. Aa, orada da maden var. Mob'un oradan gördüm. Aa, geliyor. Bir lider yaptan şey yaparız kendimize, bir zırh yaparız. Bunu da bir keselim. Gel buraya. Oo, altın var aşağıda. Tombstone da var. Maden. Ve biraz daha maden. Evet, devam edelim sağa doğru. Merhaba. Sen kal bakayım orada. Hiç zorluk çıkarma, olur mu? Ben gidiyorum. Evet, burada da bir madenimiz var. Another one. O yukarıda da ametist parladı. Onu da alalım. Orada da var sanırım. Ee, bilmiyorum ama arkadaşlar sanırım kış biyomunda çok amatist çıkıyor. Bilgim yok. Ee, bilenler yazabilir. O life kristal işte bu. Bu bir. Pardon iki. Ben video dışı bir tane bulmuştum. Bu bir. Size göre bir. Bana göre iki. Evet, bir amatist daha çıktı. Sanırım değişti artık. Bayağıdır oynamıyorum ama. Dur şunları kıralım. Ve bir maden daha.
O altın madeni var aşağıda. Oh, öldüm. Öldüm mü? Oh tamam, ölmedim. Bunda da kopya var. Ve bir maden daha bulduk. Devam. Aa. Küçük kız acaba ne yapıyor burada? O iki vuruyor. <gasps> İlk defa peşimden bir kız koşuyor. <laughs> Evet. Bu lazımdı, bunu takarız. İşimizi görür şimdilik hiç yoktan. Ah! Sor! Bu bizi bek!
Lan sen ne biçim insansın? Ne biçim bir kafa yapın var? Ne biçim bir beynin var lan? En önemlisi ne biçim bir yüreğin var?